Bugün dokuz Aralık Salı günündeyiz ve spor seansına hemen başlıyoruz. Bakalım gündemde neler var. Konuğumuz eski milli kaleci Tolga Zengin, Trabzonspor'un ve Beşiktaş'ın efsane isimlerinden kendisine soracağız. Belki çok sorulmuştur ama biz bir kere daha soracağız. Türk futbolunda bahis ve şike gölgesi ee, Ekim ayında, yirmi yedi Ekim ayında, yirmi yedi Ekim gününde İbrahim Hacı Osmanoğlu'nun yaptığı basın toplantısıyla başlayan soruşturmalar silsilesi devam ediyor. Trabzonspor'un şampiyonluk şansını konuşacağız sevgili Tolga Zengin'le ve Tolga Zengin'in süremiz kaldığınca kariyerinde kırılma anlarına doğru geriye dönüş yapacağız. Hemen başlıyoruz. Bugün Sayın İbrahim Hacı Osmanoğlu bir basın toplantısı daha yaptı ve gündeme dair açıklamalarda bulundu. Ee, ve yine polemik ve tartışmalar beraberi peşi sıra geldi. Tolga Zengin'e de hemen bunu sorarak başlamak istiyorum. Ee, Sayın Hacı Osmanoğlu'nun, hoş geldiniz programa öncelikle.
Hoş bulduk Emek abi.
<laughs> Bunu söyleme, söylemeyi unuttum.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Ee, tarzından, e, tarzını beğeniyor musunuz, yönetim tarzını Sayın Hacı Osmanoğlu'nun?
Şimdi e, hani tarz noktası herkesin kendi tarzı olduğu için hani beğenip beğenmek çok e, bence hani konunun olmaması lazım. Önemli olan doğru yönetiliyor mu, yönetilmiyor mu? Bence ona bakmak lazım. Hani e, üslup tabii ki çok önemlidir ama çok fazla üslubu hani e, aradığımız yerin önce kendimiz olması lazım. E, genel olarak Türk futbolunda baktığımız zaman büyük bir üslup sıkıntısı var, hitabet sıkıntısı var. Çok fazla belden aşağı bu sosyal medyaya kadar inmiş durumda, seviye çok fazla alçalmış durumda.
Evet.
Ondan dolayı e, bazen e, bu iklimde bu dili kullanmak zorunda kalabiliyorsun bence diyebilirim, diyebilirim ama bunun mutlaka değişmesi lazım. Çünkü çok iyi yere gitmiyoruz bu noktada.
Siz nasıl karşılıyorsunuz yaşananları? Bahis soruşturması, şike bağlantısı.
Yani şaşkınlık verici. Oyuncuların tabii ki profesyonel oyuncuların e, özellikle e, yasal platformlar olsa dahi bahis oynamayacaklarını herhangi bir şekilde e, futbolcuların veya sporun içinde bulunan bu paydaşların e, oynamayacaklarını bilmeleri lazım. Hepsi profesyonel sözleşmeleri imza atıyorlar. Bu sözleşmelerin içinde hem kulüp tarafında hem federasyon tarafında e, bu söz maddeler var. Yani sadece e, bu federasyon tarafında olan bir şey değil. Kulüple yaptığınız iç e, disiplin yönetmeliğinde de sözleşmede de zaten bunlar yazılı.
Evet.
E, tabii bunun bilmemesi ayrı bir eksiklik. Bence oraya bakmak lazım ama bunu şöyle ayırmak lazım. Bu eksikliği hani bu ülke futbolunun e, bu bilgi noktasında özellikle eğitim noktasındaki eksikliğini, futbola bakışını, ne kadar profesyonelliği, buradaki e, bu branşlardaki profesyonelliği e, bir kenara koymak lazım eksikliğimizi. Diğer taraftaki yürütülen, hani savcılığın yürüttüğü o şike tarafını bence başka bir tarafa koymak lazım.
Evet.
Bunların ikisi farklı şeyler. E, ama bizim bugün halen daha konuştuğumuz şey Galatasaray e, Samsunspor maçındaki hakem pozisyonu ve bunun üzerinden sadece bunu konuşmak değil, bunun üzerinden geldiğimiz noktalar, hani iş çok daha farklı yerlere gidiyor, üsluplar değişiyor, farklı mesajlar oluyor.
Hakem kararı.
E, sonuç ne kazandırıyor bize? Çok daha bizi aşağı çekiyor. altı sene oldu ben futbolu bırakalı aşağı yukarı. altı senede geldiğimiz nokta çok daha gerideyiz, öyle diyeyim yani. Vardığımız nokta öyle diyeyim size.
Bandızı sarsak bir sene sonraya gitsek, e, sizce Türk futbolundaki atmosfer daha mı iyi olacak, daha mı kötü olacak?
Yani bir sene öncesinde daha kötüydü. Bir sene öncesinde maçlar tamamlanmıyordu hatırlıyorsam, bir dönem vardı. Bir türlü hiçbir maç bitmiyordu. Hakem e, dövülüyordu. İşte sahaya iniyordu insanlar. Bir dönem vardı hatırlıyor musun? Sahadan çekiliyordu oyuncu takımlar.
Evet. Evet doğru. Adana Demirspor sahadan çekmişti.
Hani bir dönem vardı, böyle de bir dönem yaşadık.
Hakem dövülmüştü.
Şimdi her senenin böyle kendine özgü bir dönem, bir yani başka, bu sefer başka bir artık başka bir hikayeye geçtik, başka bir bölüme geçtik.
<laughs> En azından hakem dövülmüyor artık şimdi.
Her sene böyle çok ayrı bir böyle bir maceramız oluyor.
<laughs> Gülüyoruz.
Bizim e, futbol iklimimizin böyle bir şey var. Çünkü bunun sebebi şu. E, gerçekten e, işin ucunda bir kuralları e, hep bir şekilde insanlara göre esnetiyoruz. Yani o kadar esnetiyoruz ki kuralları. Belli bir kuralda bir standart olmadığı için uygulayabilecek bir kural bulamıyoruz artık. Yani tekrar başa dönüyoruz ve ondan dolayı da herkes diyor ki ya bize böyleydi, bize şöyleydi. Bence ciddi anlamda hani kulüp yöneticilerinin özellikle buradan başlamaları lazım. Biraz daha sosyal medya e, kulaklarını tıkayıp nasıl şirketlerini kendi başlarına yönettikleri gibi, tek başlarına veya bir yönetim kuruluyla yönettikleri gibi bu işi de profesyonel olarak görüp e, yönetim kuruluyla yönetmeleri gerekiyor. Kendi fikirleriyle yönetmeleri gerekiyor. Biraz daha dirayetli olmaları gerekiyor. Sosyal medya üzerinden kulüp yönetilmez veya sosyal medya kullanılarak e, bir düşman yaratılarak e, bir yere varılmaz. E, hep şuna geleceğiz yani işin özünde ne getiriyor bize? Bu kadar şey konuşuyoruz. E, milli takım olmasa konuşabileceğimiz çok fazla bir şey yok. İşte bugün Galatasaray maçını bekliyoruz.
Evet.
Ülke puanı için. Fenerbahçe'nin karşılaşma olacak.
Perşembe.
Samsunspor'un başarısı bizim için önemli. İyi gidiyoruz ama bu sefer Avrupa'da iyi giderken de bu sefer tekrar iç tarafta yine birbirimizi aşağı çekmeye çalışıyoruz. Ama hep birbirimizin puanlarına ihtiyacımız var.
Lige dönelim. Trabzonspor gerçekten olağanüstü bir performans sergiliyor Fatih Tekke yönetiminde. Yeni kurulan bir kadro, genç oyuncular var. E, tecrübeli ve genç oyuncuların iyi harmanlandığını görüyoruz. Bu başarı sizi şaşırttı mı? Bu çıkış.
Yok, şaşırtmadı çünkü e, Fatih abi ne yaptığını çok iyi bilen, belli bir planda, programda geldiği noktada ne söylediyse bugün de aynı noktada olan, çok doğru mesajlar veren ve e, çalıştığı yere hem Trabzonsporlu olmasından, Trabzonspor'da yetişmesinden hem de iş ahlakı noktasında çok aidiyeti yüksek olan bir insan. O anlamda e, kendini oyun anlamında zaten geliştirmiş bir insan. Onu zaten biliyorduk ama bu süreçte önemli olan bence Fatih abi için şu oldu. Bir büyük takımda böyle zorlu bir süreçte e, bu kadar sakin kalıp ne olursa olsun kendi bildiği doğruda devam edebilmesi bence çok değerliydi.
Eşi diyormuş ki, sevgili Fatih Hoca'nın eşi, şampiyon olacağız diyormuş. Ben kendi eşim bile inandıramıyorum hedefimiz şampiyonluk değil diye. Bu herhalde Fatih Hoca strateji mi yapıyor?
Yok, gerçekleri söylüyor. Şimdi şöyle bir şey var. Tabii ki mutlaka e, her teknik direktörün, her takımın, her camianın hedefi şampiyonluktur. Herkes ister bunu ama bir de gerçekler var. Önüne doğru e, ileriyi görmek var, kadro derinliği var. Birçok şey söyleyebilirsin. Tecrübe var bunun içinde. Ve e, ne olursa olsun e, camiayı da oyuncuları da baskıdan kurtarıp camiayı da doğru yönlendirmek var. Burada Fatih abi tabii e, biraz bir anda bu şampiyonluk şeyleri, bu puan kayıplarından sonra Trabzonspor'un da üstte kazanımlarından sonra puan kaybı düş, e, e, kapanınca bunlar konuşuldu. Ama bence Fatih abi burayı da çok güzel yönetiyor. Çok doğru mesajlar veriyor. Oyuncuların üstünden mümkün olduğu kadar o baskıyı, o stresi almaya çalışıyor.
Beşiktaş maçı bir ispat maçı mı Trabzonspor için? Ben net şampiyonluk adayıyım.
Yok, değil, değil. Kesinlikle değil. Yani zaten az önce konuştuk, şampiyonluk adayı, her takım şampiyonluk adayı, o potada olan her takım şampiyonluk adayı.
Evet.
Ama sezon başı hedeflere baktığın zaman Trabzonspor'un bence mevcut hedefleri ekonomik olarak yaptığı, sadece sahada değil dışarıda Sayın Ertuğrul Doğan'ın yaptığı doğru işler var. Doğru planlamalar var. Ekonomik olarak atılan doğru adımlar var. Doğru oyuncu transferleri ve doğru oyuncu gelirleri var satılan oyuncularda. Bence hani bunları da topladığınız zaman Trabzonspor için hani bu sezon olarak bakmak lazım. Diğer kulüplerde aslında hani günlük başarılara bakıyoruz ama ekonomik olarak baktığınız zaman bir noktada kilitlenecek bir noktaya geliyoruz. Çünkü mevcut başarılar hiçbir şekilde karşılamıyor ekonomik olarak, o getirisi yok. Bu ligde hiçbir karşılığı yok.
Evet.
Yani on on beş milyon euro şampiyon olan takımın yayıncı kuruluştan kazanabileceği bir para.
Evet.
E, bu gelirler olduğu sürece de e, gelecek anlamında çok olumlu bakamıyorsunuz.
Sürdürülebilir.
Sürdürülebilirlik Trabzonspor en önemli şey bence. Hem doğru bir iskelet oturdu, doğru bir transfer politikası var ve ekonomik olarak da çok doğru ilerliyor.
Peki
Geleceğine çok daha rahat ve e, güvenilir bakabiliyor.
Onuachu oynamayacak Beşiktaş karşısında. Ne kadar önemli Onuachu Trabzonspor için?
Çok önemli. Ee, özellikle hani son maçlardaki performanslarına baktığımız zaman ve e, Trabzonspor'un direkt oyunu baskılı nok baskı yediği noktalarda Onuachu'yu direkt bulması noktasında da e, çok değerli bir oyuncu. E, şu noktada önemli olacak. Onuachu'suz ne kadar e, oynayabiliyor Trabzonspor? Bu oyunu ne kadar sürdürebiliyor?
Bunun testi.
Evet, bu noktada bence bir değerlendirme olabilir ama şampiyonluk yolunda takım olarak bir değerlendirme için bence çok erken olduğunu düşünüyorum. Hani böyle bir değerlendirmeye gerek olmadığını düşünüyorum ama Onuachu'suz ne kadar oynayabilir, ne, ne kadar, ki Pina'nın eksikliği de önemli bu arada.
Peki Onana, Pina da çok önemli bir oyuncu. Peki Onana mı daha önemli, Onuachu mu daha önemli Trabzonspor için?
Bence ikisi de çok önemli oyuncular. Orada genç kardeşlerimiz de var kaleci noktasında. Hani e, diğer oyuncuların da bu arada Trabzonspor'un belli bir oyun planı olduğu için e, mutlaka Fatih Hoca en önde buluşturma noktasında, sonlandırma noktasında farklı varyasyonlara girecektir. Oyun planlamasına değişik olacaktır. Bu belki Beşiktaş için de çok hani mevcut Trabzonspor oyun planını analiz ederken e, bir eksi de getirebilir. Yani Trabzonspor için eksi görünen şey aslında biraz da Beşiktaş için bir sürpriz olabilir. Yeni bir oyun planı olabilir. Çünkü Fatih abi bu konularda oyun noktasında çok çeşitlilikler yaratabilecek bir adam.
Son maçı seyrederken Trabzonspor'un maçını Göztepe ile kaleci Onana çıkıyor. Serdar Saatçi bir tarafa açılıyor. Batago bir tarafa açılıyor. Top ortada Onana'da. Hiç kendinizi Onana'nın yerine koydunuz mu bu, bu bağlamda eski bir kaleci olarak? Biz sizi hiç ceza sahası dışında bu şekilde görmedik de onun için.
Yok, mutlaka bizim bizde bizim de çizgiden çıkan toplar olmuştur öyle. Bu kadar karambol noktasında yok ama hepimizin hatırladığı bir Beşiktaş karambolü vardı. Ben yoktum orada, Cenk vardı.
O karambolden bahsetmiyorum.
Kiev karambolü.
Oyun kurulumundan bahsediyorum.
Ha, açılıp o şeyde diyorsun, ha sen karambolden değil oyun kurulunda.
Açılıp ortada bir libero gibi oyun kurucu, ön libero gibi.
Şöyle Onana'nın bu özelliklerinde bende şöyle o kadar ayak ayak noktasında hem oyun da baktığınız zaman bu kadar ayakları iyi kaleci istemiyordu. Ben de mevcutta bu kadar ayakları iyi olan bir kaleciydim. Onana bu anlamda e, özellikle stoperlerin arasına girerek artı biri sağlıyor aslında size, böyle bir avantajı var. Kalecinin orada olması demek sizin ileride artı bir fazla olmanız demek. Baskıya gelen takımlara karşı. Hani kaleciyi oyunda kullanmanın aslında biraz daha avantajı oluyor. Bir fazla oluyorsunuz top sizdeyken.
Ama ben yapa, yapabilir miydim siz?
Yapılabilir. Düzgün çalışmayla, doğru çalışmayla tabii ki yapılabilir ama ben bu kadar ayaklarım iyi miydi? Evet, benim bu kadar ayaklarım iyi değil. Doğruyu söylemek gerekirse yani.
Ee, Uğurcan'ın yeri doldu mu o zaman Trabzonspor'da?
Şöyle hani yeri doldu mu performans olarak baktığınız zaman e, gerçekten hani Uğurcan üstüne bu kadar e, Uğurcan gibi bir seviyenin üstüne, bir seviye kalmış bir kalecinin üstüne bu kadar böyle e, tam olabilecek, karşılayabilecek bütün ihtiyaçlarınızı performans olarak da liderlik olarak da bence bu kolay değildi. Trabzonspor anlamda doğru bir tercih yaptı. Ama şu, şöyle de bir gerçek var. Onun belli bir bonservisi var. Ve Trabzonspor için Sayın Başkan da söyledi. Bir maliyeti var ve bir yüksek görünüyor Trabzonspor gerçeklerinde. Bunun için hani Trabzonspor'un da kendi planlamasını da yapması lazım. Önümüzdeki seneki kaleci pozisyonu için. Yani futbol böyle hep planlamayla geçmesi lazım. Evet, elinizde çok iyi bir oyuncu vardır.
Evet.
Uğurcan çok iyiydi evet. Ama mevcut bir planlamanız olması lazım ki e, kiralık çünkü yüksek bir maliyeti var. E, o yüksek maliyeti ne kadar Trabzonspor sürdürebilir? O maliyeti belki iyi bir kaleciye yatırabilir. Ama tabii ki gönül ister ki Trabzonspor'un ekonomik e, Kriterlerine uyuyorsa, Onana için de eğer uygunsa tabii ki Onana'nın devam etmesini ben de isterim yani. Bir futbol sever olarak, bir Trabzonspor taraftarı olarak.
Maliyet olarak deyince Uğurcan Çakır'ın Galatasaray'a gidiş bonservis bedeli çok konuştu ama e, karşılığı mıdır?
Evet.
Yoksa Uğurcan'a biraz...
Onu, onu, onun karşılığı mıdır değil midir onu ben söyleyemem. Şunu, şunu diyebilirim. Çok ciddi ciddi bir gelir.
Uğurcan'ın adı U...
Yani o yaşta bir kaleci için otuz yaşındaydı yaklaşık. otuz yirmi dokuz yaşında transfer oldu.
Evet.
beş yıllık kontratta otuz dört yaşında çok fazla satış imkanı olmay- olmadığı bir yaş. O nokta baktığınız zaman mevcut maliyetlerin her senede üstüne beşe bölün yani. otuz altı milyon euroyu da beşe bölün. Kaç oluyor? yedi milyon euro aşağı yukarı. yedi iki yüz oluyor. yedi iki yüzü de mevcut kontratın üstüne koyun. Bir yıllık kaleci maliyeti olarak bu geliyor. Ama mevcut işte Ederson'un aldığı on milyon üstü bir rakamlar konuşulduğu zaman evet çok normal geliyor. Ama bu, bu rakamlar kendi içlerinde normal geliyor ama ligimizin gerçekleriyle alakası yok. Uğurcan eder mi? Çok daha fazlasını eder. Kimler ne bonservis, hangi kaleciler neler alıyor? Uğurcan çok özel bir kaleci bana göre. Ama mevcut ligimizin gerçeklerinde e, ne kadar e, bu rakamlar gerçekçi hem maaş olarak hem bonservisler olarak onu zaten görüyoruz, öyle diyeyim. Bilançolardan, şirket bilançolarından görüyoruz.
Biraz, biraz Türk futbolculara para verirken el titriyor herhalde değil mi? Uğurcan değil de hani klasik U, U, Uğurcan olmuş olsaydı, Uğurcan gibi bir Fransız olsaydı belki daha...
Ya o da ilginç yani oradaki bak ya şöyle e, daha öncesinde alındı. Fenerbahçe Livakovic de bunu denedi.
Evet.
Kaleci kolay değil. İyi bonservis verdiğiniz zaman da her zaman tutmayabiliyor. Yani bu oyuncu transferinde böyle insana yatırım yapıyorsunuz. Mevcut hem mevcut ligde iyi performans göstermesi. Ee, ki Uğurcan'ın geçen seneki performansı yani çok özel performanslardan biriydi.
Evet.
Ben son yıllarda öyle bir kaleci performansı görmedim. Hani hani bir kaleciye gol atamazsın, en son penaltıdan atarsın. Uğurcan penaltıları da kurtarıyordu yani. Çok özel performansı vardı.
Evet.
O anlamda Galatasaray da kaleyi Muslera'dan sonra hani bu anlamda baktığınız zaman o bonservis vermesi çok normal. Galatasaray tarafından baktığınız zaman böyle düşünebilirsiniz. Muslera'dan sonra onun da çok sağlam alması gereken bir kale vardı. Riske atamazdı. Bildiği, güvendiği birine vermesi daha doğruydu. Yani yirmi yirmi beş başka bir ligden genç bir kaleci alabilirdi belki daha genç. Ama ne vereceği soru işaretinde.
Garantiye verdi.
Evet.
Peki Uğurcan Çakır e, Trabzonspor'da oynarken milli takımın bir numaralı kalecisi gibi gözükmüyordu. Şimdi İstanbul'a geldi ve tartışmasız milli takım bir numaralı kalecisi. Eski bir Trabzonspor, sonrasında Beşiktaş'ta oynamış bir milli kaleci olarak Trabzonspor'dan bu kritik kritik soru <laughs> geliyor.
Bunları da yaşamış.
Kritik soru geliyor.
Bunları yaşadım mı diye sormayacağım sanırım.
Ya, ya, e, yaşadınız mı?
Hepimiz, hepimiz yaşadık bunları.
Daha zor mu Trabzon'dan milli takıma seçilmek?
Ee, kamuoyu diye bir gerçek var. Bunu ben Trabzonspor'da oynayıp Beşiktaş'a gelmiş bir oyuncu olarak söylüyorum. Ama e, şu da bir gerçek. Başarının da adaletten ben geldiğine, eşitlikten geldiğine inanıyorum. Hani o anlamda bakışın eskisine göre daha normalleşti ama bir kamuoyu gerçeğinin de olduğunu görmemiz lazım. Bu sadece hani şimdi mesela bir kitle alıyorsunuz arkanıza, öyle düşünün. Sadece Galatasaray transfer olduğunuz zaman hani bir oyuncu olarak oraya gitmiyorsunuz. Arkanıza bir Galatasaray taraftarını da alıyorsunuz. Bu sefer dün size e, kara diyenler bugün size ak diyor. Futbol böyle bir şey. Futbolun gerçekleri bunlar. E, hani doğrusu var mı? Evet, hayatta hep bir doğru vardır diye ben de söylerim ama futbolun döneme göre belki de gerçekleri doğruları oluyor. O dönemine göre, kendi alan, zamanına göre oluyor.
Peki Berke Özer'e bir tavsiyeniz var mı abisi olarak? Berke Özer çünkü
Berke Özer'i çok, Berke'yi çok seviyorum. Berke benim kardeşim, denk geldiği zaman da konuşuruz. Ee, o da bana söylemişti hani abi ne tavsiye edersin?
en iyi tavsiyeyi belki siz verirsiniz.
Sabır, sabırlı olması gerekir. Çok iyi bir kaleci, çok da iyi niyetli bir insan. En son milli takım olayından belki hani oradan geliyorsun.
Evet, onun için soruyorum.
Çok orada ona emek veren hocaları var. Ee, kendi kararlarında ben de bunları yaşadım bu arada. Ben de e, yedek kaldığım bir maçta milli takımda kulübeden içeri girdim maç oynanırken ve bir daha milli takıma gitmedim. Bu bir tercihtir ama orada herhangi bir hocamı zor durumda bırakacak bir şey yapmadım veya e, takım kampı terk etmedim. Burada hani biraz böyle bakmak lazım. Hani bir şeylere kızabiliyoruz ama bir tarafta da birilerinde hatrı oluyor. Arkadaşlarının hatrı olur, hocaların hatrı olur. Biraz daha sakin davranmak lazım ama kesinlikle kötü niyeti olan bir bir kardeşimiz de değil, meslektaşım da değil eski. Yani öyle diyeyim size. Çok iyi niyetli, iyi de bir kaleci. Çok da iyi performansı da iyi gidiyor bu arada. O mücadelesini de seviyorum. Kendi kendine mesela Burak da bizim öyleydi. Burak Yılmaz da öyleydi.
Evet.
Devamlı böyle o mücadeleyi seviyorlar. Ee, yeni böyle challenge dediğimiz şey böyle e, yeni kendilerine maceralar açıyorlar ve onları da çok güzel başarıyla tamamlıyorlar. Ben ondan dolayı bu tarz cesaretten hep bizim oyuncuları biz yurt dışına göndermeye çalışıyoruz. Şimdi belki yurt dışında oynayıp buraya gelip buradan tekrardan yurt dışına giden bir kaleci. Burak keza öyle birkaç defa Türkiye ve yurt dışı üst üste yaptı.
Evet, evet.
Hani bu çok önemli bir şey. Ee, biz gelme diyoruz ama gelsen bile hedefini burada bitirme. Tekrardan oraya gitmesi lazım çünkü bu bir vizyon. Her giden oyuncu orada aslında bir kapı açıyor başka oyunculara. Ee, Türkiye'ye baktığın zaman bakışı değiştiriyor. Halen daha çünkü Avrupa'nın futbol anlamında ve kamuoyu anlamında çok gerideyiz. Konular anlamında çok gerideyiz bir kere. Konularımız çok farklı.
Evet, maalesef. Peki eski takımımız, zaten iki kulüp var kariyerinizde, ne mutlu, çok güzel bir şey. Türkiye'nin en büyük iki kulübü, kulüplerinden ikisi. Beşiktaş bu girdaptan nasıl kurtulur Tolga Zengin? En büyük sorun ne sizce Beşiktaş'ta? Son üç dört sene oldu Beşiktaş Kasım ayını görmeden.
Güven noktasında bir sıkıntı var. Şimdi mevcut yönetimde bir yönetime bir güvensizlik var. Hocaya bir güvensizlik var. Mevcut oyunculara bir güvensizlik var. Öncelikle bence hani burada en az hasarlan bu sezonu atlatması lazım. Gerçekçi hedeflerini koyması lazım. Ee, hani buna Bu şu demek değil yani hani e, kaderimize razı olalım, kaçıncı bitirirsek bitirelim değil ama bir planlama dahilinde doğru adımlar atarak sakin bir şekilde çok paniğe kapılmadan illa transfer yapmak için değil ama doğru oyuncu bulursa da önümüzdeki senenin takımını hazırlaması lazım. Başka bir şey değil. Mevcut krizler artık çözülebilecek noktaya geçti. Hani Rafa krizinden bahsediyorsak Rafa krizi evet çözülebilir mi? Evet, öncesinde çözülebilirdi. Çok daha büyük krizler biz yaşıyorduk. Ee, oyuncular insan ailesiyle problemi oluyor, performanslar düşüyordu. Çok fazla yönetici oyuncuyla çok fazla muhatap olmuyor. Genelde takım kaptanı da bunu söylerler. Takım kaptanı ilk başta konuşur, çözmeye çalışır. Çünkü oyuncu oyuncuyla daha net, samimi, açık olabilir. Hocaya bile belki izleyebileceği, söylemek istemeyeceği şeyleri takım arkadaşından gizlemez. Çünkü mesaisi onunla birlikte. Ee, çok fazla yaşadığımız şeyler çözülebilir miydi? Çözülebilirdi ama hep çözüm odaklı bakmak noktası dediğimiz şey şu. Bu noktadan sonra artık ne yapabiliriz? Ben bu noktadan sonra şuna bakarım. E, Rafa işini ne kadar doğru yapıyor ona bakarım. E, Sayın Serdal Adalı işini ne kadar düzgün yapıyor, doğru yapıyor ona bakalım. Sergen Hoca ne kadar işini doğru yapıyor, düzgün yapıyor ona bakarım. Ona göre de değerlendirme yaparım. Başka yapabilir, geriye bakacağın zaman hiçbir şey yok.
Beşiktaş teknik direktörü olsanız ilk ne yaparsınız?
O teknik direktör olmayı hiç düşünmedim öyle söyleyeyim. Hiç de hiç de böyle şeyle.
Beşiktaş Futbol Şubesi Sportif Direktörü, bu konuda da eğitim alıyorsunuz U E F A'da.
Mevcut, mev, işte dedim işte önümüzdeki senenin kadro planlamasını yaparım. Bu seneyi bırakırım.
Trabzonspor örnek olabilir mi Beşiktaş'a bu bağlamda?
Olur. Geçen sene devre arasından başladığın zaman e, işte Eren'i ve e, Başakşehir'i kimi göndermişlerdi? Sonra Denswil'i yolladılar. Mevcutta oynamıyordu, kontratlar vardı.
Evet.
Sikan ve Zubkov geldi.
Zubkov aldı.
Mustafa Eskihellaç geldi.
Evet geldi.
Belli bir iskelet oturtuldu ve üstüne koya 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 gidildi. Budur yani. Hani geçmişe döndüğü zaman Trabzonspor şu an geç kaldı diyor musunuz? O gün daha fazla transfer yapabilirdi belki, daha fazla oyuncu da harcayabilirdi ama mevcutta bir oyuncu satarak bir de hani ekstra bir para da vermedi, maliyet de vermedi. on üçe ikisini aldı Sikan ve Zubkov'u. Aşağı yukarı yine on üç milyon gibi bir e, bütçeye diğer oyuncularını satmıştı. Doğru hamleler yapıyor yani.
Doğru anlıyoruz. Şimdi uzun zamandan beri sormadım, size hiç sormadım. Ee, sormayı da çok arzu ettiğim bir soru var. Sevdiğim bir soru. Hayatınızın kırılma anı neydi?
Hayatımın kırılma anı.
Kariyerinizin kırılma anı neydi?
Birçok şey söyleyebiliriz, birçok maç söyleyebiliriz. Ben bir kırılma anı olduğuna devam, inanmıyorum. Yani şöyle, hayatın her şekilde devam ettiğine inanıyorum. Artısı ve eksisi bir bütün olduğuna inanıyorum. Hani bir kırılma anı olduğuna inanmıyorum. Ama mesela televizyondan ayrılmam geçen sene için benim için bir kırılma anıydı. Hayatımın bu döneminde. Çünkü bir hayat yaşadık futbolculuk olarak. Profesyonel futbolcu hayatı yaşadık. Burada artık sıfırdan başlayacağımız yeni bir hayat var. Artık futbolculuk geride kaldı. Benim en azından e, baktığım tarafta. E, bu noktada oradan ayrılmam, o konfor alanının dışına çıkabilmem e, ve bir, bir kendi kendime bir şey, bir mücadeleye girebilmem e, benim için kırılma anı olabilir. Bu programa e, Şu, şu anki eğitim aldığım U E F A'nın programına başvurmam benim için bir, en önemli kırılma anı diyebilirim kendi hayatımla alakalı. Kırılma anı değil de e, hayatıma yön veren an.
Dönüm.
Yani kırılma çok şey, dramatik oluyor yani.
Dramatik oluyor, böyle keskin oluyor.
Çünkü hepimizin hayatında birçok anı var bizi etkileyen. Ama hani öyle olsaydı, olmasaydı çok daha iyi olurdu diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Bunu yaşadık. Evet. Yaşayacağımızda çok şey var. Bunu söylememiz lazım.
Dönüp baktığınızda futbolculuk kariyerinize, potansiyelinizin tamamını yansıttığınıza inanıyor musunuz?
Yok, inanmıyorum. Yansıtamadım. Çünkü baskı altında oynadım, zor kulüplerde oynadım. Ee, sadece saha noktasında değil, saha dışında da çok fazla sorumluluğum vardı işin görünmeyen tarafında. Ee, artı biraz da ben işe biraz daha duygusal bakıyorum. Hani bizde şey vardır ya, sahada farklı bir insan ol, saha dışında farklı bir insan ol. Ben olamadım. Neredeyse ben oldum. Saha içinde, saha dışında, evde, sokakta bir insan var yani hayatımda. Onu ayıramadım. O biraz daha hani hem yaptığım hatalarda biraz daha etkilendim. Ee, aidiyeti fazla yaşadığınız zaman ister istemez e, üzüntüsü de e, bir eleştiri de fazla olabiliyor. Bir de ben biraz da hani düşünmeyi de çok seviyordum. Halen daha böyle hani biraz kafa yormayı seviyorum. Bazen insanları anlamaya çalışıyorum ama artık onları bıraktık tabii. Artık o kırkı devirince
Kaleciliğiniz, ha, evet. Kaleciliğinize <laughs> Kaleciliğinize on üzerinden puan verseniz kaç puan verirsiniz kariyerinizde?
insanları anlamayı bıraktık artık. Potansiyelim noktasında belki de yarısını verebilirim. Kendi potansiyelim olarak kendi kendime bu cevabı verebilirsem.
Nereden kırdınız?
E, sahaya yansıttıklarımdan veya yansıtamadıklarımdan.
O zaman bir psikolojik ya da mental kırılganlık yaşadım diyorsunuz.
Evet, evet.
Şimdi ChatGPT'ye ya da yapay zekaya sizi sordum. Hiç sordunuz mu kendinize? Tolga Zengin nasıl bir kaleci?
Yok, hiç, hiç, hiç sorun öyle bir mega, mega, mega <laughs> oğlum yok.
Ne demiş olabilir? <laughs> Yok hayır.
Yani narsistim.
Bir çer- çerçevi savunma e, refleksleri çok güçlü, çizgi kaleciliği çok yüksek ama demiş. Ne demiş olabilir sevgili yapay zeka?
Çıkışlar mı demiştir?
E, istikrarlı dalgalı demiş ve top kontrolü ve yan top kararsızlığı en tartışmalı konusu demiş. Katılıyor musunuz?
Yan top değil, belki araya atılan toplar da böyle pozisyonlar olmuştu. Ama istikrarsız noktasında evet, yani o şeyi çok yakalayamadık. Ee, dediğim gibi hani o mevcut performansını mental e, gücünle, zihninle birleştirip çok daha e, iyi gidebilirim. Yine çok zor şeyler atlattık. Yani hani bunları bu e, oynadığım takımlarla, bu kariyerle söylüyorum. Çok daha fazlası olabilir.
Evet.
Evet, çok daha doğru planlı program. Mesela ayaklarım eksik diyorum. Ayaklarıma çok daha iyi çalışabilir miydim? Daha iyi antrenman e, metotlarıyla. Evet, çok daha küçükken çalışabilirdim. Evet, bugün kaleci antrenörü olsam, aslında doğru soru belki de bu. Neler yapardın? Ee, çok daha fazla şey yaparım bugün bir noktaya gelsem. Evet. Yatırım noktası, hani bir gün futbolda karar verici bir noktaya gelsem en büyük yatırımı altyapılara yaparım.
En iyi hocaları altyapıya getiririm. Orada asgari ücretle oyuncu çalıştırıp, hoca çalıştırıp buradan bana işte her sene şu kadar oyuncu çıkar veya bir şeyler isteyemezsin.
Çıkart demek. Hayalcilik.
Hayalcilik olur. Bir kalite istiyorsanız bir şeyler sunmanız gerekiyor. Hem tesis anlamında hem proje anlamında insanları cezbetmeniz gerekiyor. Bugün mevcut oyunculara bakıyorsunuz, hem Real Madrid'den hem diğer kulüplerden ayrılan oyuncular hemen o kulüplerin altyapılarında çalışmaya bakıyor. Ama başlıyorlar akademilerinde ilk başta. Kendilerini hoca yetiştiriyorlar.
Evet.
Altyapıda başlatarak. Ama sen mevcut altyapıda yetiştirdiğin hocalara otobüs ittiriyorsun. Otobüsü bozuluyor deplasmana giderken. Veyahut işte şurada dur da dürümcüde falan hani bir şey yap, takıma bir yemek yedir falan diyorsun. Mevcut yani ne istediğin önemli, ne bekliyorsun, ne veriyorsun. Çok net.
Evet.
Beklediğini söyleyeceksin, istediğini söyleyeceksin. Ona göre bir plan proje dahilinde bunlar oturacaksın. Yoksa bunun bir hiçbir şekilde sürdürülebilir tarafı yok. Ekonomik olarak yok yani.
Şimdi bir fotoğrafımız var. Geçmişe götüreceğim sizi. Kariyerinizde yüzlerce maç var ama bir enstantane var ki herkes, belki çok eleştirildiniz ama herkesin de sempatiyle baktı. on sekiz Ağustos iki bin on bir Uğraş Özyurt çekmiş bu fotoğrafı. Bilbao'da San Mames'te.
Bilbao maçı.
Bu hareket, evet Burak Yılmaz kırmızı kart görmüştü sevgili Burak.
Burak Burak altıncı dakika Muniain'e çift atlamıştı.
<laughs>
Kırmızı görmüştü. İki pozisyonları vardı. Trib şeye bakmıştım. Skorboard'da altıncı dakikaydı. Uzatmalarla birlikte dedim bir doksan dakika var dedim. Biz buradan nasıl çıkacağız dedim.
O zaman yerdeki ekmeği alıp, evet sıfır sıfır çıktınız.
sıfır sıfır çıktık ama.
E, rövanşı oynanmadı belli nedenlerden.
Şöyle o bizde bir, bizde o artık bir örf adet. Aslında ekmek orada sem, sem, sembolik sembolik bir şey.
Niye hala bu kadar hatırlanıyor? Evet.
Biz çocukta, çocukken halen daha öyle mesela öpüp bir yerden aldığımız bir ekmeği e, alnına koyarsın. Üç kere öpüp alnına koyarsın. Orada bir kere öptüm büyük ihtimalle. Normalde üçtür. <laughs> Maç oynandığı için bir kere öptüm.
Haber olmuştu Avrupa'da da.
Evet, olmuştu.
En Trabzonlu özelliğiniz ne peki sizin?
Bazı yerlerde kırıldı.
En Trabzonlu özelliğiniz. Biz Mersin'de de yapardık bunu, Güney'de de yapardık.
Onları onları düzelt onları düzeltmeye çalışıyoruz. Yani Trabzon'un özelliklerimizi bizim o e, ani parlamalarımızı falan biraz daha düzeltmeye çalışıyoruz. Onu söyleyebiliriz ama onun haricindeki en Trabzonlu özelliğim biraz daha e, hani işin doğrusu neyse onu söylemek veyahut onu yapmak. Hani işime geldiği gibi değil veyahut başkasının işine geldiği gibi değil de hani vicdanın ne söylüyorsa onu yapmak.
Tolga Zengin çok teşekkürler yayına verdiğiniz katkıdan dolayı.
Rica ederim. Rica ederim Emek abi. Ben teşekkür ederim.
Spor, se spor seansının sonuna geldik. Perşembe günü tekrar görüşeceğiz. Hoşça kalın.